Aynen Roblox'tayız. Bir Roblox oynamadığımız kalmıştı. Yani onunla yaptık. Yakında bayağı bir şeyler oynayacağız. Ama ne oynayacağız? Şey, Squid Game'i bulamadım. Squid Game bulursam şey yapacağım. Ama yok. Squid Game yok. Şuradan alırsak ya biz de, ben malım mı? Squid Game he. Şunu oynayabiliyoruz mu lan? Oyun mu bu? Oyunmuş tamam. Evet, yani ilk kez Roblox oynuyorum. Nasıl yap anan avradın. Nasıl yaptım? Ananı girdim. Bro, what the Süper itme baba satın aldım. Ben şu an takas yok. Sezon 3 ısınma süresi. Oğlum giremiyorum. Ananı avradını. Hayır. Giremiyorum. Heh, girdim. Denenene, digide dangade. Digidi dangade anan. Oyun modu sezon 2 diyor. Ben hangi numarayım lan? Anan başladı. İnşallah 456 numarayımdır. Bir dakika, oğlum kaç numara oldum? 200'le başlayan bir şey oldum belli ama. Zıplatma lan. Evet, böyle bir şey yaptık. Bu game'e hoş geldiniz.
Mesela buraya yoğurt koyuyorum, ellersin umarım. Çalacak anne.
Oğlum bak, itmeyin beni, iterim sizi.
Ay maşallah.
Gel gel iteyim seni de. Oğlum nereye gidiyoruz? Ne oldu? Oyun. Buraya mı gidiyorduk? Hı. Lan bu ne? Lan ben şey mi oldum? Hayır.
Oğlum hayır, bu ne? Oyunu boktan yapmışlar. Oğlum, oyun var ya. Oğlum çakma Squid Game'e mi geldim lan? Şuna bak. Çakma Squid Game. Arkadaşımın %100 gerçek Squid Game. Ya çıkıyorum bu oyundan ya. Aha düzeldi. Bu sefer de karakter bozuldu. O da tak tak sesler geliyor ama. Abo benim şey olmuyor. Kaç. Hadi. Beni öldür diyor oğlum. Ne diyorum mal? Aşık olmak ister misin? Bir katı an. İster misin? Tasarrufla bir katile. Eski oynaktan eskiden nasıl şimdi patlaması gereken flash'ta. Ben niye böyle karakter aldım ya? Biri bana söyleyebilir mi? Bak üstte adamlar var. Eşit diyor. Ha, biz bulamayacağız. Biz bulmasak bile ölmeyeceğiz ki. Değil mi? Ben öyle biliyorum. Ben Squid Game'i öyle izledim. Ya benim karakter niye bu kadar parlıyor lan? Ya benim karakter niye büyük? Ananı avradını. Abo sopa mopa var lan. Ben kaçtım şuraya doğru. Ben bir oyundan çık gir yapacağım yine. Anam. Anam. Oğlum ne oluyor? Ya abi. Oğlum ne oluyor? Abi.